Muhammed Büyükgöz YouTube kanalından herkese merhabalar. Değerli takipçilerim, bu ayda yine kira artış oranı videosuyla sizlerin karşısına geçmiş bulunmaktayız. 2022 yılı Kasım ayına ait kira artış oranı Türkiye İstatistik Kurumu tarafından %65,26 olarak açıklandı. Açıklanan bu kira artış oranı ticari ünitelerde kiracı olarak bulunan kiracıları ilgilendiren bir artış oranı. Konutlardaki kira artış oranı yine 1 Temmuz 2023 tarihine kadar geçerli olan kanun çerçevesinde %25 ile sınırlandırılmıştır. Değerli takipçilerim, değerli izleyenler, şu soruyu sıkça soruyorsunuz. Konutta bulunan kişiler %25'in üzerinde artış yapamazlar mı? 5 yılı doldurmadıysa kiracı kanunen haklı bir gerekçe olmadığı için ve artış oranı da sınırlandırıldığı için %25'in üzerinde bir artış gerçekleştirilmiyor. Ama diyelim ki 5 yılı doldu. Bu zaman kanun size şöyle bir hak veriyor. Bölge emsallerini baz alarak dairenizin emsalindeki daireler ne kadardan kiraya veriliyorsa artış oranı dikkate almayarak kira güncellemesini yapabilirsiniz. Bu durumda herhangi bir anlaşmamazlık durumu söz konusu olursa da kira tespit davası açılarak avukatlar aracılığıyla çözüme kavuşturulabilir. Ticari üniteler ne yapıyor? Ticari ünitelerde bulunan kiracılarımız bu istisna kanunun dışında kalıyorlar ve %65,26 oranında maksimum tutarı geçmeyecek şekilde artışlarını gerçekleştirerek kiralarını ödemeye devam ediyorlar. Değerli izleyenler, siz de herhangi bir örnek kira artış bir oranını belirterek yorumlar kısmında kira hesaplamasını bana sorabilirsiniz. Bu noktada sizlere yardımcı olabilirim. Yine bu konuyla ve benzeri konularla alakalı sormak istemiş olduğunuz soruları yorumlar kısmında bana ulaştırabilirsiniz. Ancak kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayalım. Sizler de gayrimenkullerinizle alakalı profesyonel bir gayrimenkul danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz.